Merhabalar, ben Mehmet Çoban. FutbolPerformans kanalımıza hoş geldiniz. Bu ve bundan sonraki videolarda yeşil sahalarda olacağız. İlk videoda ben kendimi tanıtmıştım. İsterseniz çalışmalara başlayalım. Bugünkü konumuz koordinasyon. İlk başta size koordinasyonla alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Ardından koordinasyon antrenmanlarına başlayacağız. Öncelikle koordinasyon nedir? Onunla başlayalım. Koordinasyon, kasların bir arada uyum içinde çalışmasıdır. Belirli bir spor dalındaki motor becerileri çok çabuk, akıcı ve sürekli sergileyebilme yeteneğidir. Koordinasyon erken yaşta geliştirilmelidir. Aksi takdirde ilerleyen yaşlarda gelişimi çok zor olacaktır. Koordinasyonu geliştirmek için önce sporcuya basit hareketlerin öğretimi yapılır. Ardından karmaşık ve zor hareketler uygulanır. Hareketler ilk başta yavaş, ardından akıcı ve hızlı bir şekilde yapılmalıdır. Setler arasında nabız çok yüksek olmamalıdır. Yeteri kadar dinlenilmeli, yaklaşık otuz kırk beş saniye arası. Aksi takdirde yükselen laktat antrenmanın amacını saptırır. Evet, koordinasyonla alakalı ufak bir bilgi verdim. Şimdi artık çalışmalara geçebiliriz. Evet, koordinasyon hareketlerini basitten başlayıp karmaşa doğru götüreceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet, ilk hareketimiz her boşluğa bir ayak. Bunu yaparken kolları omuzdan çekiyorum ve düz çekiyorum. Dizlerimi, ayaklarımı kısa kısa ve vücudum dik. Ayaklarımı kısa kısa çekiyorum. Kolları omuzdan çalıştırdım ve vücudum dik. Her boşluğa bir. Başla. Şimdiki hareketim bu sefer sağ ayağım merdivende, merdiven içinde, sol ayağım merdivenin dışında. Yine kollarım omuzdan çalışıyor, vücudum dik. Dizleri hafif çektim. Oyna. Evet, şimdi bu sefer sol ayak merdivenin içinde, sağ ayak merdivenin dışında. Aynısı, kollar omuzdan çalışıyor, vücut dik, ayakları kısa kısa çekiyorum. Evet, yeni hareketimiz vücut karşıya dönük. Merdivene ilk sağ ayağım giriyor, sonra sol ayağım giriyor. Yine bunu yaparken kollarım omuzdan çalışıyor, vücut dik, dizlerimi yani ayaklarımı kısa kısa çekiyorum. Her boşluğa iki. Oyna. Güzel. Aynen. Evet, şimdi tam tersi, bu sefer vücudumu bu tarafa doğru çevirdim. İlk sol ayağım giriyor, sonra sağ. Yine kollar omuzdan çalışıyor, vücut dik, dizleri kısa kısa yukarı doğru çekiyorum. Evet, yeni hareketimiz merdivenin sol tarafındayım. Bu harekette sağ ayağım çalışacak. Sağ ayağım merdivene girip çıkacak. Sol ayağım ise parmak ucunda olacak. Yine kolları omuzdan çalıştırıyorum. Vücut dik, ayakları kısa kısa çekiyorum. Sağ ayağım merdivene girdi, çıktı. Girdi, çıktı. Sol ayak parmak ucunda.
Bravo. Çok iyi. Evet, şimdi bu sefer merdivenin sağ tarafındayım. Bu sefer sol ayağım merdivene girip çıkıyor. Sağ ayağım parmak ucunda. Yine omuzlar. Kollar omuzdan çalışıyor. Vücut dik. Dizleri kısa kısa çektim. Evet, yeni hareketimiz. Vücudum karşıya dönük. İki ayağım da merdivene girecek ve çıkacak. İki ayağım merdivene girdi, çıktı. Yine kollar çalışıyor, omuzdan çalışıyor, vücut dik. Ayaklarım kısa kısa hızlı. İki ayak merdivene girdim, çıktım. Bu sefer yön değiştirmeli yapacağım bunu. İki ayağım merdivene giriyor ve çıkıyor ama bu sefer yön değiştiriyorum. Yine kollar çalıştı omuzdan. Parmak ucundayım. Ayakları kısa kısa çektim. Vücut dik. Evet. Evet, yeni hareketimiz, bu sefer kayma adımı yapıyorum. Merdivenin sol tarafından başladım. Merdivenin sağ tarafına giderken merdivene ilk sağ ayağım giriyor. Sonra sol ayağım girdi. Sağ ayağım çıktı, sol ayağım çıktı. Sol tarafa giderken ilk sol ayağım giriyor. Sonra sağ ayağım girdi. Sol ayağım çıktı. Sonra sağ ayağım çıktı. Bunu yaparken yine vücudum dik. Kolları omuzdan çalıştırıyorum ve ayakları kısa kısa çekiyorum. Hazır. Oyna. Evet, yeni hareketimizde bu sefer çift tek yapacağım. Çift tek yaparken merdivene ilk çift ayak girdim. Sonra tek ayak sağ. Çift, tek ayak sol. Çift, tek ayak sağ, çift, tek ayak sol, çift, tek ayak sağ. Evet, yeni hareketimiz merdivenin sol tarafındayım. Bu sefer bu harekette belimi de kullanacağım. Parmak ucundayım. Sol ayağım çalışıyor. Sağ ayağım parmak ucunda. Sol ayağım merdiveni girdi, çıktı. Girdi, çıktı. Burada belimi döndürüyorum. Evet, yine merdivenin sol tarafındayım. Bu seferki hareketi bu sefer yön değiştirerek yapacağım. Parmak ucundayım. Yine belimi kullanıyorum. Sol ayağım merdivene girdiği an diğer tarafa geçtim. Bu sefer sağ ayağım merdivene girdi, diğer tarafa geçtim. Burada yine bel dönüyor. Bir sol, bir sağ. Evet, hareketleri basitten zora doğru yaptık. En son hareketimiz biraz daha karmaşık olacak.
Oyna. Gayet iyi. Bravo. Bravo Apo. Evet, bugünkü konumuz koordinasyondu. Koordinasyonla alakalı bilgimizi verdik. Antrenmanımızı yaptık. Abdullah da bize eşlik etti. Teşekkür ederim Abdullah. Güzel bir antrenman oldu. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.